Gece lambası. Evde geçirdiğim her anı çok severim. Tek şey dışında. Uyku vakti. Bir sürü oyuncakla oynamak varken bütün gece uyumak ne kadar da sıkıcı. Ne yapıp etmeli? Şu uykudan kurtulmalı. Aslında gece olmasa herkes unuturdu. Belki uyku vaktini saklamalı geceyi. Ama nasıl? Dünyaya desem dur, dönme diye. Yok, mümkün değil. Bırakmaz ki o görevini. Güneş desem dinlemez beni. Hiç bozmaz düzenini. Ama ne yapıp etmeli? Şu geceden kurtulmalı. Buldum. Madem geceden kaçış yok, lambalarla donatmalı her yeri. Aynı odamdaki gibi. Önce bizim sokaktan başlarım. Sonra karşı tepelere, dağlara. Sonra çöllere, ormandaki çamlara, adalara. İşte şimdi tamam. Artık bir daha bölünmez oyun oynamam. Benim güzel oyuncaklarım. Artık hiç uyumayalım. Sakın uyumayalım. Uyumamamız lazım. Ben biraz yoruldum galiba. Ama hiç de uyumam, uykulara dalmam. Aslında biraz uyusam iyi olur sanki. Ama her yerde koca koca lambalar. Nereye yatsam hep kafamdalar. Hem de çok uykum geldi. Uyumak ne kadar da güzelmiş. Ama her yerde koca koca lambalar. Nereye yatsam hep kafamdalar. Bu ses de ne? Kim bu adam? Işığı görünce odama gelmiş canım babam. Sonunda söndürdü tüm ışıkları. Kaldırdı bütün oyuncakları. Size evimi çok sevdiğimi söylemiş miydim? En çok da uyku vaktini. Herkese iyi geceler.